Merhaba, şu anda Red Ball dört altıncı bölüm. Biliyorsunuz ki Ay Savaşı'na geçmiştik. Ee, elli dördüncü seviyede kaldık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Roblox'u böyle ara sıra oynayacağım. Çünkü Roblox, ger- Roblox gerçekten çok eğlenceli. Neyse şimdi biz Ay Savaşı'nda elli dördüncü seviyede kalmışız. Bugün Ay Savaşı'nı bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz yoksa bitiremeyecek miyiz? elli dördüncü seviye başlıyorum. En son burada ölmüştük arkadaşlar. Bakalım şimdi geçebilecek miyiz burayı? Evet. Evet arkadaşlar ya. Onu onları hallettik şimdi. Buradan uçuyoruz. Yıldızlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Aa, bunlar süreli. Ay! Lazer gelirse beni mahveder orada, tamam. Bunu kapattık şimdi. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Ha, o... ha geri gideceğiz. Çünkü daha yapacak bir şey yokmuş. Tamam, geri döneceğiz. Belli ki geri döneceğiz. Başka yapacak bir şey yok arkadaşlar. Of be. Exit bak zaten buradaymış arkadaşlar. Şimdi hemen ee, gidiyorum. Zıpladım. Aa. Çünkü zaten çıkış yukarıdaydı. Exit demesi gerekiyordu. Aa arkadaşlar zıplayamıyorum. Şuraya zıpla. Ve arkadaşlar olmuyor. Ve bitirdim.
Kupayı alacak takımın televizyonunu al, değeri kadar hediye çeki kazan.
Ya arkadaşlar ya. Şimdi. Ha arkadaşlar bu arada ben sizler için demiştim ki sıradaki bölümde üzüm topunu seçeceğim demiştim. Hemen üzüm topumuzu seçelim. Üzüm topu. Aldık üzüm topunu arkadaşlar. Sıradaki bölümde de basket topunu seçebiliriz arkadaşlar. Onlara da e, bakacağız. Hemen şöyle geçelim. E, elli beşinci seviyedeyiz. Zıpla. Yıldızlarımız gelsin. Bir sürü yıldız. Şimdi arkadaşlar buradan mı zıplayacağız? Ha evet, buradan zıplayacağız. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Hadi bakın, alamadım onu. Ha tamam, oraya çekecek. Allah. Oraya çıkacağız. Tamam, çıktık. Çok iyi. Buradan zıpladım. Of of of. Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü yıldız topladım, bir sürü. Ve elli altıncı seviye. Burası çok eğlenceliymiş. Bir sürü yıldız aldık. Bu Ay Savaşı'nda zaten alıştık böyle yer çekimlerine. Şöyle yapalım. Ne yapacağız burada? Ha, aşağıya ineceğiz. Tamam. İn in in.
Ha, tamam. Onun süresi yok değil mi? Yok. Şuradan zıplıyoruz. Mükemmel. Aa dur. Karşıda yıldızlar var arkadaşlar. Onları kaçırmayalım. Ve elli yedinci seviye. Şöyle yapalım. Ne yapacağız? Tamam, şunu atlayalım. O yıldız. Burada yıldız varmış. Hemen şöyle atlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Yıldızımızı da alalım. Ve aa, bu çıkış buradaymış. <laughs> Şu anda var ya, mükemmel gidiyoruz gerçekten. Şu anda güzel gidiyoruz. Ay savaşını bitirmiş, bitirecek gibi gidiyoruz. Kaçtı acaba boss? Onu da bilmiyorum da. Allah aşk olsun aşağıya uçacaksın. Allah. Dur. Arkadaşlar bak, bunlar, bu lazerli şeyler çok tehlikeli. Bunları da geçmemiz lazım. Dikkat edelim. Şimdi bunlar aa, burada. Aa, arkadaşlar en son ee, sanırım ee, şey yapmıştık. Ee, karanlık fabrikadaki boss'u yenmiştik biliyorsunuz ki. Onu da hemen unuttum. Aa, tamamdır arkadaşlar. Tüm yıldızları alıyorum. Şimdi yol buradan. Tamam. Aa, hani yol buradan da aşağıya yukarıya uçtuk arkadaşlar. Hemen tekrar deneyelim. Dört canımız varmış. Büyük ihtimalle bu oklara gelince biz aşağıya uçacağız. Çünkü oklar öyle gösteriyor. Uçtuk aşağı arkadaşlar, aşağıya. Oka geldik. Devam edelim. Ah tamam. Evet be. Şu anda güzel oynuyoruz. Büyük ihtimalle buradan o oklara gelmem gerekiyor. Bakın yukarıda oklar var. Evet geldim oklara. Allah, buna gelirsem yukarıya doğru uçacağım. Heh, işte bu. İşte bu. Aa burada. Zıpla. He, sıradaki. E, eli. Allah! Bu ne arkadaşlar ya? Valla buralar çok tehlikeli. elli dokuzuncu seviyeye geldik. Kaçta boss geliyor onu da bakmadım da. Büyük ihtimalle altmış beşte falan geliyordur. Hadi bakalım. Aa! Arkadaşlar ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm hiçbir şey anlamadım. Şöyle.
Şöyle ve tüm yıldızları da alalım. Şöyle. Ha, şuradan zıpla, yıldızı al. Tamam, şu anda buradayız. Şöyle zıplayalım. Tamam. Checkpoint aldık arkadaşlar. Şöyle şu, aa, şunları alalım. Oo, geçtim. Geçtim. Çok iyi. Boss diyor. altmışta mı geliyordu boss? Ben altmış beş sanıyordum ve boss. Arkadaşlar çok iyi ya. İki bölümde bitirdik Ay Savaşı'nı. Şimdi dur. Çok tehlikeli. Bu boss. E, benim ben bu boss'u az, çok azıcık biliyorum. Bu herhalde Red Ball dördün en zor boss'uymuş benim biraz bildiğime göre. Red Ball dördün en zor boss'u buymuş. O yüzden bayağı zorlanacağız bence. Al bakalım. Tamam, şu anda kolay. Al işte, gitti. Yandık şimdi. Abi lazerler geliyor. Hayır. Hayır. Aa, arkadaşlar gittik. İnşallah bitireceğiz.
E nasıl kurtulacağız o lazerlerden?
Ay nasıl kurtulacağım anne, ben de bilmiyorum. Aa gittiler, tamam. Biraz e, geldiler sonradan gittiler.
Tam gelmiyorlarmış demek ki.
Lan ne oluyor? He tamam işte zor yer geldi. Yer çekimi. Aha vur. Yapıştır. Yer çekimi. Burada kendini bize doğru çekiyor ve canımızı götürüyor. Burası var ya en zor boss Red Ball dördün. Ama ne oluyor? Alacak mıyım yoksa? Ya nasıl alayım arkadaşlar ya? Ne oldu? Reklam izlesek. E, neyse arkadaşlar. Sanırım bugünlük bu kadar yeterli. Reklam çok uzun. Hiç gerek yok. <laughs> e, elli dokuzuncu seviyedeyiz. Sıradaki bölümde e, yüzde yüz arkadaşlar. yüzde yüz o boss'u halledeceğiz ve mağaralara geçeceğiz. E, bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.